Bazen çok eski dostumuzu çok iyi tanıdığımızı zannederiz. Lakin onunla yaptığımız küçük bir seyahat ya da yaşadığımız küçük bir zorlukta aslında o kişinin gerçek kişiliği ortaya çıkar. İşte bu videomuzda da arkadaşlar bu işte beraber seyahat etmek, beraber yaşadığımız zorluklarda asıl karakterin, asıl kişiliğin, gerçek kimliğinin ortaya çıktığı konuların ne olduğundan bahsedeceğiz. Evet, biz bazı insanlara karşı çok hüsnü zan besleyebiliriz. Onlara çok iyi insan gözüyle bakabiliriz. Çok yardımsever, çok fedakar, çok cömert, çok arkadaş, çok dost, çok böyle yanında kara gün dostu dediğiniz insanların ya da her tarafa böyle iyilik saçan, güzellik saçan, gülecekler saçan insanların işte bir seyahate çıktığınızda ya da onunla beraber bir zorluğa E, muhatap olduğunuzda o kişinin de böyle kafanızda kurduğunuz o pozitif şeylerin bir anda olmadığını görüyorsunuz. İşte bu videoda bir kişinin gerçek kimliğinin ortaya çıkmasını zaten söyledik bir seyahat ederken. Seyahat ve yolculuk esnalarında o geçirdiğimiz zorlu aşamalar, sıkıntılar, dertler, problemler aslında kişinin dışarıya beslediği o maskesinin düşmesine sebebiyet veriyor. Bir kişiyle seyahat ettiğinizde, o seyahatte yaşadığınız, yani hiçbir sıkıntı yaşamayan, yani ne bileyim arabanın bozulması, tekerleğin patlamasına da gerek yok. Yani o süre, o mesafe, o daracık aracın içerisinde yaşanılan duygular, psikolojik süreçler kişinin aslında gerçek karakterinin ortaya çıkmasına zemin sağlıyor. Normalde biz insanlarla ya da tanıdığımız zannettiğimiz insanlarla ne yapıyoruz? Ya bir kafede buluşuyoruz, ya bir etkinliğe gidiyoruz, ya bir aktiviteye gidiyoruz, yemeğe gidiyoruz, sinemaya gidiyoruz, işte konsere gidiyoruz, pikniğe gidiyoruz. Zaten buralar eğlenceli yerler, keyifli yerler. Burada zaten onun gerçek kişiliğini ortaya çıkartacak bir sınama, sınav, imtihan gerçekleşmiyor. Böyle olduğunda da biz bu arkadaşımızla çok güzel geçinip gidiyoruz. Ta ki dara düşene kadar. İşte bu dara düşürülen ya da gerçek kimliğin ortaya çıktığını gösteren noktaları bu videoda değineceğiz. Bir insanın kişiliğinin ortaya çıkması seyahatte belli olur arkadaşlar. O yolculuk yaptığınız esnada kişi artık o muhteşem, mükemmel, perfect, her şeye gülücükler saçan, çok böyle pozitif bakan, seni satmayan, arkanda duran kişi seyahatte kişiliği ortaya çıkar. İkinci bir nokta arkadaşlar, zorluklar. Eğer beraber bir zorluğa maruz kalıyorsanız, eğer beraber bir zorlukla sınanıyorsanız aslında o gülücük dağıtan, o muhteşem olan, o her şeyi çok iyi yapan, o seni satmayan dediğin kişinin gerçekte ne olduğu o zorluğun içerisinde ortaya çıkıyor. Eğer kişi orada da gerçekten karakterli, dik duruşlu, onurlu, seni destekleyen, senin yanında olan bir tavırdaysa o arkadaşı zaten bırakma, git sarıl, sürekli onunla vakit geçir. Bir başka konu arkadaşlar, gerçek kişinin ortaya çıktığı nokta ticaret ve alışveriş olur. Arkadaşınla çok iyisindir.
Çok güzel geçiniyorsundur. Ticaret esnasında, alışveriş esnasında onun gerçek kişiliği ortaya çıkar arkadaşlar. Ya da o sizin ihtiyacınız olan ticarette, alışverişte size yaklaşımı, tavrı, muamelesi, e, sağladığı kolaylık, herhangi birisine sağladığı kolaylıkla arkadaşım dediği kişi olarak size sağladığı kolaylık arasındaki farkı görebilir ve onun gerçek kişiliğinin ne olduğunu siz de fark edip ortaya çıkarmış olabilirsiniz. Bir başka konu arkadaşlar, menfaat söz konusu olduğunda, ki bu zaten en önemli, hepimizin gerçek karakteri menfaatlerimiz söz konusu olduğunda ortaya çıkar. O çok iyi dediğimiz, çok güzel dediğimiz, dost dediğimiz insanlar işin içine menfaat girdiğinde, işin içine bireysel ve bencillik noktasında bir menfaat noktası girdiğinde gerçek kimliği ortaya çıkıyor. Ne oluyor? İşte benim çıkarım ne olacak, benim payım ne olacak, ben bu işe destek verdim, ben bunu yaptım noktaları, o kardeşlikler, o kan kardeşlikler, o güzel arkadaşlıklar bir anda ortadan kalkıyor. Niye? Çünkü işin içine menfaat girdi. Bundan önce niye böyle bir durum olmamıştı? Çünkü yaptığınız ilişkinin denkleminde, düzleminde öyle bir menfaat zemini yoktu. Eğer işin içerisine, dostluğun içerisine menfaat gerektirici bir durum çıktığında işte orada kişilikler ortaya çıkıyor. Bir başka noktası, hemen bunu destekleyen şey, eğer karşılıklı bir menfaatiniz vardı, birbirinize fayda sağlıyordunuz, ondan dolayı da çok iyiydiniz, sırdaştınız, birbirinize sırlarınızı alıp veriyordunuz, işte aile hayatınızdan bahsediyordunuz, özelinizden bahsediyordunuz, çok güzel arkadaşlarınız vardı. Ama menfaat kesildiğinde tek taraflı olabilir, işte dışarıdan bir menfaat sağlıyordunuz, ikiniz faydalanıyordunuz bundan. Bu menfaat ne olursa olsun ortadan kalktığında, kesildiğinde, eğer ilişkiniz aynı düzlemde, aynı denklemde, aynı seviyede, aynı aşkta, aynı şevkte devam ediyorsa bilin ki o kişi doğru kişidir. Ama denklemde öyle devam etmiyorsa bilin ki o kişinin gerçek kişiliği ortaya çıktı. Ne oldu? Öküz öldü, ortaklık bozuldu. Menfaat bitti, kişinin gerçek karakteri ortaya çıktı. İnsanın karakterinin gerçek kişiliği eğer durumu iyiydi, varlıklıydı, düzgündü, herkese çok iyi davranıyordu, çok şirin davranıyordu. Niye? Çünkü insanlar zengin diye ona iyi davranıyordu, güzel davranıyordu, saygılı davranıyordu. O da buna karşılık veriyordu. Ama insan yokluğa düştüğünde de işte gerçek karakterinin, gerçek kişiliğinin belli olduğu noktalardan bir tanesi de burası arkadaşlar. Yoklukta insanın karakteri belli olur. Eğer dürüstse, ahlaklıysa, çalıp çırpmıyorsa, haram yemiyorsa, bunlara meyletmiyorsa, yoklukta da bulunduğu hale sabrediyorsa ve bunları düzeltmek için uğraşıyorsa zaten bu dostunuzu yine dediğimiz gibi bu dostunuzu da aslında sakın bırakmayın.
İkinci nokta, arkadaşınız yokluktaydı, birden milli piyangodan parayı vurdu, çok zengin oldu ya da imkanları bir önceki duruma göre daha da arttı, daha da arttı, daha da arttı. İşte para insanı şımartır, para insanın karakterini değiştirir, para aslında insanın kişiliğini belli eder, ortaya çıkarır. İşte zengin olduğunda eğer şımarıyorsa, burnu kalkıyorsa, geldiği yeri unutuyorsa, işte insanlara kötü davranıyorsa, yani param var işte lokantaya gittim, garsona kaba davranıyorsa, bir kafeye gitti işte garsona davranışı kötüyse ya da kendinden altında bulunanlara böyle kötü davranıyorsa, işte o paranın verdiği şımarıklıkla yapıyorsa aslında onun kişiliği zaten buydu. Bunun ortaya çıkmasına bir zemin yoktu. İşte imkanları artınca, parası bollaşınca, zenginleşince bunları yapabilme zemini oluştu ve bu zeminde de aslında gerçek kişiliği ortaya çıkmış oldu. Bir başka nokta arkadaşlar, zenginlik gibi dediğimiz bir anda şöhret olduğunda, popüler olduğunda, özellikle sosyal medya noktasında işte influencer olduğunda, fenomen olduğunda, YouTuber olduğunda ya da gerçekten o arkadaş işte ilgili platformlara çıkar, yeteneğini sergiler ve bir anda şöhret olursa alanında, tabii bu sadece yetenekle de alakalı değil, bulunduğu işte yaptığı işle alakalı da meşhur olabilir. Bir anda sosyal medyanın da ilgisi oraya kayabilir ve gerçekten o şöhret kazanıldığında da kişinin gerçek karakteri zenginlikte olduğu gibi ortaya çıkıyor. Tabii şöhret dediğimiz noktayı şöyle de değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bu kadar böyle milyonlara mal olacak şöhretliğe de gerek yok. Kişinin mevcut bulunduğu, hitap ettiği şöhretliği on kişiydi. Eğer bir anda bu bin kişiye hitap etmeye başlıyorsa burada bile insanın karakteri değişiyor. Yani çok küçük bir S T K'nın ya da işte bulunduğunuz sitede bir yöneticilik aldınız ya da işte okul aile birliği derneğindeydiniz, orada bir anda başkan oldunuz ve bir anda e, o kesim içerisinde bir şöhret edindiğinizde de gerçek kimliğin ortaya çıkma durumu olabiliyor. Orada bile insanların burnu kalkabiliyor. Affedersiniz bir şey daha var, orası da kalkabiliyor. Burada söyleyemiyoruz. Ama insanlar kaba etinin o havaya kalktığı noktaları da görmüştür. Bir anda ne olduğunu anlamıyor. Yani şöhret kelimesi en başta da anlattığımız gibi böyle çok YouTuber'lık ya da gerçekten bir artist ya da bir ses sanatçısı anlamında da denkleme almayalım. Dediğim gibi on kişilik bir grupta şöhreti varken bir anda bin kişilik, beş yüz kişilik gruba da hitap etmesi önemli bir şey. Ee, onun gerçek kimliği ortaya çıkar. Bir anda o teveccüh, o ilgi, o alkış, o şakşak. Bir bakmışsınız arkadaşınızın gerçek kimliği çıkmış. Kendini diva zannetmiş, star zannetmiş. Tabii açken sen sen değilsin mevzusu. Bu arkadaş da o şöhretin getirmiş olduğu açlıkla, ilginin getirmiş olduğu açlıkla aslında ilkel benliğinde bulunan O duygular bir anda ortaya çıkıyor. Aslında o duyguları çıkarmak istiyor ama bununla alakalı ortaya çıkarsa bununla alakalı olumlu bir dönüş olmayacağını bildiği için bunları sergileyemiyor. Ama tabii böyle şöhret gibi bir şey olduğunda, bu tarz bir şey yakaladığında hemen bunu böyle sergileyeceği bir zemin olduğu için sergiler. Yine bu denklemde şöhreti yaptık. Bir insan böyle bir makama geldiğinde de böyle kişiliği ortaya çıkar yani. Daha önce alt bir pozisyondaydı, daha aşağı seviyedeydi. Bir anda işte memuriyetinde çok yüksek aldı. Ne bileyim işte milletvekili oldu, müsteşar oldu, şey oldu. Ya da iş yerinde çalışıyordu, bir anda departmanın müdürü oldu, direktörü oldu, genel müdür yardımcısı oldu, bir makam mansıp sahibi oldu ya da güzel bir şirkette, güzel bir müdürlükte iyi bir pozisyon oldu. Maaşı da böyle kallavi bir şeye geldi. E, az önce işte kafede buluştuğunuz, işte cebinizdeki paraya göre tatlı yediğiniz, cebinize göre hareket ettiğin kişi gitti. Bir anda böyle küçük dağları ben yarattım, büyük dağları babam yarattı edasında takılan birisi geldi. İşte insanın gerçek kişiliğinin belli olduğu noktalardan bir tanesi. Yani makam dediğimiz bir herhangi bir şirketin bir yerinde makama gelip belli bir güce gelmesi de insanın kişiliğini ortaya çıkartabilir. Yine dediğimiz gibi bir S T K'da da ya da bir site yönetimi başkanlığında, apartman başkanlığında bile yani bu durum ortaya çıkabilir. Yani bunun için böyle zeminin çok da makro olmasına gerek yok. Mikro olması bile zeminin aslında yeterli bir şey olduğunu bize gösteriyor. Kendinden zayıflara ve hayvanlara davranışlarında adamın gerçek kişiliği belli olur. Eğer insanlar yokken zayıflara ve hayvanlara davranışlarında insanın gerçek kişiliği ortaya çıkar. İşte burada e, kadın cinayetleri ya da kadına şiddet mevzularında da ortaya çıkıyor. Daha küçük bir şeyi gördüğünde hemen oraya bir saldırı gerçekleşiyor. Kendinden zayıf gördüğünde yani işte kendisi müdür, altındaki astını ezmeye başlıyor. Ya da işte parası var, zengin oldu, işte bir restorana gitti, bir kafeye gitti, garsonu aşağılamaya çalışıyor. Ya da belli bir makama geldi, işte devlet memuru olarak görev yapan e, polise hakaret etmeye çalışıyor. Ukalaca, üslupsuzca konuşur. İşte bu noktalarda insanın gerçek kişiliğinin ortaya çıktığı noktalar. Eğer arkadaşlarınızı gerçekten tanımak istiyorsanız, gerçekten arkadaş mı, dost mu, karakteri size gösterdiği şekilde mi ya da başka şeyler içinde saklıyor mu, saklamıyor mu, bunu görmenin en güzel yeri arkadaşlar bu saydığımız on maddeydi. Bu maddeleri tekrar siz de gözden geçirin ve arkadaşlarınızda bu noktalarda değişmeler görüyorsanız aslında o değişme değişme değil, gerçek kişiliğinin belli olduğu, yani o zeminin, o koşulların sağlandığı noktada gerçek kişiliğinin ortaya çıktığı bir andır. Hani bir zamanlar biri bizi gözetliyor, diye bir yarışma programı vardı. Bu yarışma programına insanlar geldiğinde kameralarla izlenildiğini, bu yarışmanın işte bütün Türkiye ile bir ulusal kanalda yayınlandığının farkında olduklarından dolayı herkes birbirine boncuk dağıtıyordu. Güzellemeler yapıyorlardı, şekerlemeler yapıyorlardı, tatlışlıklar yapıyorlardı. Tatlı tatlı böyle davranıyorlardı. Ama ne zaman ki algıda o kameranın olmadığı, kameranın varlığının unutulduğu andan sonra insanların gerçek karakterleri, gerçek kişilikleri ortaya çıkıyordu ve birbirleriyle tartışıyorlardı, geçinemiyorlardı. Çok iyi gördüğün, işte ikili gördüğün, arkadaş dediğin, dost dediğin, sevgili dediğin insanların birbirleri arkasında nasıl ve ne kadar şiddetli e, gıybet ettikleri, dedikodu yaptıkları, çekiştirdikleri, giydirdiklerini görüyorduk. İşte bu saydığımız on madde de aslında insanların gerçek kişiliğinin, gerçek noktalarının ortaya çıktığı yer. Çünkü insanlar orada o şirinliklerini yapma ihtiyacını ya da o kamufleyi ya da o maskeyi böyle kullanma ihtiyacı hissetmedikleri ya da o reflekslerini kaybettikleri anlar. İşte seyahat etmektir, makama gelmektir, zenginliktir, kendinden zayıfa denk gelmektir. Aynı bunun gibi arkadaşlar, takke düşer, kel görünür. İşte o takkeyi düşüren noktalarda az önce saydığımız on maddeydi. Bu videoda buraya kadar beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.